Gün çekildi pencerelerden, aynalar baştan başa tenha. Ses gelmez oldu bahçelerden, gökyüzleri döndü siyaha. Korkuyorum bu gecelerden, nereden dolacak bu tas, nereden? Bel bağladığım tepelerden, gün doğmayabilir bir daha. Diyen Cahit Sıtkı. otuz beş yaşı yolun yarısı sanıyordu ama altı yıl ömrü, kırk bir yaşında gitti. Ve ölümü kurcalayan son dönemin en büyük şairlerinden Necip Fazıl Kısakürek. O da şiirinde ölümü kurcalar. Fakat klasik edebiyatımızdaki mersiye yoktur. Ölüm ne? Mesela Hamit'te e, ölüm, niye ölüm? İsyan vardır. Cahit Sıtkı'da ölüm aman Allah'ım, düşünmek bile istemez. Necip Fazıl'da ise ölüm ne? Bu neyi o kadar ileri götürür ki, o kadar merak eder ki adeta e, oyun oynarken vaktiyle İkinci Dünya Savaşı'nda oralara düşmüş olan bir el bombasını bulan çocukların sırrını ararken ellerinde patlayan bir gülle gibidir ölüm fikri Necip Fazıl'da. Sırrını ararken elinde patlayan bir gülle. Ölüm ne? O kadar merakında derinleşir ki ölümün ne olduğunu anlayabilmek için ölmeye hazır hale gelir. Nitekim Necip Fazıl rahmetli üstadın son sözü şudur. Demek böyle ölünüyormuş. Oğlu Mehmet Kısakürek'in anlattığına göre son nefesinde başında son sözü bu oldu diyor.
Eyvallah.
Demek böyle ölünüyormuş. Bunu söyledi ve ondan sonra kapandı. Bitti her şey, söndü kendisi. Tasavvufta ölüm meselesi tabii çok çok büyük yer tutar. Esasen bütün aklı olan, bir beyni olan, düşünme kapasitesi olan hiçbir insan yoktur ki buna zaman zaman kafayı takmamış olsun. Çok büyük bir hakikat. Bir aklınız olacak ve önünüzde böyle bir akıbet olacak. Herkesi fert fert bekleyen bir şey ve önceden hiçbir deneyimimizin olmadığı bir şey.
Evet. İlk kez yaşayacağım.
Evet, herkes bir kere yaşayacak. Hatta e, şeyin yine Necip Fazıl'ın harika bir sözü var. Tefekküre bakın. Der ki bir kronometreyle bütün insanlığın ölümünü aynı saniyeye denk getirin. Herkes aynı saniyede ölüversin ama herkes yine de tek başına ölecek.
Eyvallah.
Herkes aynı anda ölse bile ölüm tek başınadır. Tek başına ölecek.